Selamünaleyküm değerli dostlar. Abi demiştik, Sancaktepe'de bir dostumuzun kümesine gideceğiz demiştik. Evet beyler, gösteriyorum.
Hoş geldiniz abi.
Murat beyler 2019 TGF'de klasman şampiyonu. Değerli dostlar. Bu dostum beyler kümeslerini size göstereyim. Bakın abi sistemli. Şöyle göstereyim abi. Burası yavru kümesi değil mi Murat?
Oraya kestiğim kuşlar abi.
Abi erkek dişi ayrılmış.
Erkek dişi ayrı. Burada da yavrular erkek dişi ayrı.
Abi burada da yavrular erkek dişleri ayrı böyle abi göstereyim size arkadaşlar bakın. Abi bu Murat benim çok eski bir dostum. Ondan Ankara'lara mı gitmedik? <laughs> Nerelere gitmedik? Kuş bulmak için. Çok sevdiğim bir dostum. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Murat gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşım. Çok sevdiğim bir dostum. Bakın abi hedefi de burası. Şöyle bir arazide besliyor. Vallahi Murat'ı her zaman takdir ediyorum. Niye takdir ediyorum?
Eyvallah.
Sancaktepe'ye bas benim için gurur gibi, yani gurur meselesi abi. Çok övündüğüm, çok övündüğüm bir arkadaşım. Abi klasman şampiyonu, çok kupalar aldı, çok dereceler aldı. Ama bu başarıyı yakalaması, bakın bu başarıyı bu adamın yakalaması o kadar kolay değil arkadaşlar. Kuş beslemek sadece yem atıp iki pırıltı verip uçurmak değil abi. Bakın abi bu adam çok büyük emekler verdi ve emeğinin sonucunu aldı. Ama iyi kuş ve yani iyi kuş besleyerek verdi.
Hala da veriyoruz yani şu anda da yani. Sabah 6'dan
Beyler arkadaşlar bu yayınları yapmamın sebebi şu. Ben sadece canlı yayın yapıp para kazanmak için bu işi yapmıyorum arkadaşlar. Ben bütün kuşçu camiasında gittiğim her kümeslerde sorunları, sorun olanlarını, iyi kuş besleyen hepsini böyle yayınlayacağım, sizlere göstereceğim abi. Bu arkadaş şu anda MGB'de hakemlik yapıyor.
hakem yönetimdeyim ben.
Evet, hem yönetimde.
Artı bir de Sancaktepe bölge sorumlusu.
Evet, Sancaktepe bölge sorumlusu. Vallahi çok sevindim. Bakın abi kuşlarına bakın. Evet abi bakın. Murat şampiyonluk yavruları var mı burada?
Şampiyon yavruları var abi.
Evet bakın abi. Bakın abi. İzleyin. Bakın abi klasman şampiyonu yavruları abi. Bakın abi. Bunlar onların yavruları.
Şimdi yavrulukta başlattık.
Aynen.
Kestik. Ekeliğini de göreceğiz.
Evet abi.
Ekeliklerini.
Bakın abi arkadaşlar böyle kuşları var arkadaşım. Abi profesyonelce besliyor. Evet abi bu seviyeye gelmek için Murat gerçekten çok mücadele etti.
Bu da şampiyon. Kardeş abi.
Ve arkadaşlar yani iyi kuş beslemek, bakın bunu söylüyorum. İyi kuş beslemek çok önemli. İyi kuşu bulmak önemli. İyi kuşu yakalamak önemli.
Tabii.
Öyle mi Murat?
Tabii yani biz çok uğraştık. Sen de biliyorsun yıllardır onu aldık bunu verdik.
Evet.
Hala da gördüğümüz zaman ya kuşlarımızı takviye gerekiyorsa gidiyoruz, görüyoruz, izliyoruz, alıyoruz, sokuyoruz.
Evet. Evet.
İyi hizmet etmeye çalışıyoruz.
Evet beyler bakın.
İyi beslemeye çalışıyoruz.
Murat bana çok güzelliği oldu arkadaşlar. Ben yıllardır mezat yapıyorum. İyi kuşlar verdi bana. Onun sayesinde iyi kuş sattım. İyi kuşlara para kazandım. Ama hiçbir zaman kimseye yalan söylemedim. Bu kuş böyle oynar şöyle demedim. Sadece isim olarak söyledim. Bazen isim söyledik, bazen söylemedik. Ama Murat bana gerçekten de
Ama verdiğimiz mallarımız hiçbir zaman bizi rezil etmedi.
evet abi bakın yine bende şu anda 4-5 tane kuş daha var. Bir dostumuza satmıştı. Değil mi Murat?
Evet.
Ondan da ben bir 5-6 aldım. Bugün canlı yayın atacağım abi onları. Ekeler o kuşlar. Ama Murat'ın kümesini göstermemin sebebi şu. Ben her zaman söylüyorum abi, iyi kuş beslemek istiyorsanız önce sisteminiz olacak. Çatı olsun, yer olsun. Doğru mu Murat?
Öyle tabii. Tabii.
Bak abi başkan da orada, başkan da gösteriyor.
Yani.
Başkan efkarlı efkarlı sigara içiyor. Bakın abi yeri çok güzel. Abi öncelikle şunu söylüyorum. Sizden ricam. Bakın arkadaşlar ben şu anda açıkça söyleyeyim. Kuş besliyorum ama uçurmuyorum. Keşke uçurabilsem. Çünkü vaktim yok. Ama kanal açtık. Yusuf Ziya Bektaş'a abone olun. Ben bu camiada ne kadar sıkıntılı olan insanlar varsa onlara ulaşacağım. Onların dertlerine derman olmaya çalışacağım. Ama bu tabii bir yandan da ticaretimizi yapacağız. Ama kimseyi kandırmadan, kimseyi üzmeden. Sizden ricam şu. İyi kuş besleyelim. Birbirimizi üzmeyelim. Demek istediğim bu. Hepinize teşekkür ederim. Biraz sonra bir eğer kuş uçurursak kuş izleyeceğiz. Onu da aynı şekilde videosunu atacağız abi. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.